Grafikle ilgili bir şeydir de.
Hayda. Bir dakika.
Heh, geldi sonunda. Kanka yedim ben bunları, yedim.
Gel gel. <laughs> Çok iyi. Hiç sekmiyor bunda ha. Bugün dümdüz.
Bak böyle shift'e bas, hızlı koşuyor. Parayı aldım kanka. Ya da aşağı. Hacı Hüsamettin. Önünüzde birileri var. Kanka ben bunları yedim bu arada. Arkalarındayım.
Arkana. Oho, ben de önden yemiştim.
Ben bunları arkaladım bu arada. Silahlarını alalım. Silahlarına bak. Burada hep silahları var. Dürbün de var. Yedim kanka. Seninle beraber mi gitsek? Kanka beni yenemezsin. Yenemezsiniz beni. Birinci mi oldum hemen? Aynen. Kanka bak birinciyim. Bu aim oyunuysa yatın aşağı. Oh, dokunmatik. Kanka mekanlarındayım bu arada. Ya çocuklar hakkınızı helal edin. Eğer karşıda biz tanıdık biri varsa.
Hayda. Dur, bekleyin, geldim ben.
Canlar. Hile değilim ama. Hile değilim canlar. Sadece dokuz sıfır gidiyorum.
<laughs>
Bir öldürdü, dokuz bire düştü. O sen dört sıfır ha. Kanka.
Neyi dört sıfır?
Taba bas. Gülüm oradan bana sıkarsan ölürsün bu şekilde işte. Vay, yirmi bir sıfır giden bir arkadaş var. Onu bir indirmemiz lazım. Sen neredesin? Kanka yedim ben buradakileri. Aa, önümdesin değil mi? Bakayım. Aynen. Gel kanka gel, benimle gel. Mekanlarına gideceğiz bunların. Burası bak. Arkamda mısın? Yedim iki kişi.
Onlar arkamızda ya. Geldim.
Gel kanka. Aynen oradan dön sola. Kanka yedik bunları. Haklarını helal etsinler de. Gel çatıya gel.
<laughs> Çok eğlenceli lan.
Bu kim lan? Kardiyon. <laughs> Ah.
<laughs>
Ya da aşağı. Kaç? on beş sıfır. Süper. Adam birinci adam yirmi beş kişi vurmuş. Ha burada. Yedim kanka buradakinde. Benle gel, benle. Seni bulamıyorum. Beni bulabiliyor musun sen?
He, ortadasın.
Bakayım. Ha bu sensin. Kanka yanında. Süpersin. Vallahi on kişi vurmuşsun ha. İkincisin bu arada sunucunun.
Çifte vuruş.
İsmin net değil ya. Göremiyorum. Kör oldum anasını. Aa önde biri var herhalde senin. Aynen. Solda.
Kanka nasıl üçünü indirdim?
<laughs> on numarayız bu oyunda ya.
<laughs> yirmi iki on bir.
Vallahi. Evet.
Aa şurada sol taraftaymış. Burada biri ölmüş. Yat aşağı kankam. Hakkınızı verdin gençler.
Sen koşuyorsun ya.
Aynen durmuyorum.
<laughs>
<laughs> Bu oyunda var hiç durmayacaksın kanka, hiç durmayacaksın. Tarıyorum bir daha. Mermi bir daha zaten. Adam ölünce mermi düşüyor.
Evet.
Bak ben burada ölmüşüm, şeyim burada duruyor.
Onun, onların bölgedeyim, direkt öldüreceğim.
Adam biri keleş almış kanka. Parayla alabiliyorsun herhalde.
Nasıl?
Kanka biz topladığımız paralar var. Büyük ihtimal bir şey alacağız da ben nasıl alındığını bilmiyorum ya. Oha, C'ye bas.
Hani?
Koşarken bak.
Nasıl?
Kanka yirmi yedi kişi.
elli iki otuz dokuz.
Bak koşarken C'ye bas.
<laughs> Ne yapıyor?
Makinalı tüfek almış adam. Kanka bunda parayla bir şey alıyoruz. Ben sana söyleyeyim. Bak herkes bir şey almış. Menüden mi alıyor? Aa, kanka bak makinalı tüfek. Keleş var. Hasarı yirmi. Bizim kullandığımız on altıymış. Kanka ben bir keleş çekiyorum. Hatta R on beş çekiyorum kanka. Hasarı yirmi ama ateş hızı menzil dört yüz, ateş hızı altı yüz, sekiz yüz, dokuz yüz. Kanka ben bir keleş çekiyorum ya. üç bin lira var zaten.
Nasıl alıyoruz?
Menü diyorsun. Menüden hallediyorsun.
Benim nerede?
Değiştir. Tel donat. Ödülleri de alacağım hepsini. üç tane ödül var. Talep et, talep et, talep et, talep et. Birden. Tamam oyna. Kanka aldım. Oh.
Oğlum ben çatını herkese öldürüyorum lan.
Kanka keleşliyim. Bu kim lan buradaki? Duvara sıkar. <laughs> Arkadaşım bak. Canlar hakkınızı helal edin. Keleş aldım ama yapacak bir şey yok. Ve yine döndük piyasaya. otuz iki kill.
Ben bu oyunu hep oynarım ha.
Keleşi aldık. Vallahi yerimize duramıyoruz. Arkamdan öldüm. Ya çocuklar çok öldürüyoruz ya. Vallahi.
Ben direkt şeyin canın dibinde duruyorum. Azalınca direkt kulübeye.
Kim lan burada? Ben bayağı para topluyorum biliyor musun sürekli?
Kanka bunlar yazık ya. Valla çok pis vuruyorum bunlara. Öyle böyle değil.
Bunu nasıl alacağım?
He? Üzerine geldim mi alıyor. Kanka. Bana oradan vurma işte.
Çıkanı vuruyorum bak. Bırak.
Ben bölgedeyim. Heaven'daki sen misin lan?
beş level oldum lan.
Aa sen çatıdasın. Gördüm, yanına geldim. Merhaba. Yanınıza gelmiş arkanda. <laughs> Tipe bak ya.
Bak.
Senin tipe bak. <laughs>
<laughs> Bak burada herkese indiriyorum ben.
Şuradan değil mi? Güzel bir silah kanka. R doksan altı mı ne vardı? Keskin nişancı tüfeği. Boşluğa mı basıyorsun? Oyunun başında mı? Öldükten sonra mı ne? Kız var burada bir tane. Yat aşağı. Kanka sekiz canım var. Hepsi mekanlarına gidiyorum.
Gel buraya fullensin canım. Oğlum gelsene buraya. Şunun dibine gelince fulleniyor.
Beni oradan koru.
O iş bende.
Bur- Burayı görüyor musun?
Ee?
Aa burada doğuyorlarmış. kırk dört kill.
Ben de işte doğar doğmaz şuradan <laughs> işte.
<laughs> Bak menüye basıyorsun kanka ölünce, tamam mı? Bak buradan R doksan beş. Oha kanka D B S var.
Menü nerede?
Tek atıyormuş.
Menü nereye? Menü nereye? Nereye?
Şey ölmen lazım herhalde. Aldım ben. Keskin nişancı tüfeği aldım bu arada.
Sızıntı yapıyorlar buraya doğru.
Çıkıyorum canlar. Keskin nişancı tüfeğime bak kanka.
Sağdan geliyorlar.
Oha ama. Yok ya. Keskin nişancı tüfeği tamam tek atıyor ama keleş kadar iyi değil.
Oho. Kaç kilim var baksana bir.
yirmi üç. <laughs> İkincisin bu arada.
Menü. Bak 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 bak.
Kanka ben de burada eğ- eğildim. Ha, adamların değil de benim doğma yerimdeymişim ben.
Bak ne var ben.
Aa şey M dört. Team Burcu'yu vurmamız lazım. Bizden çok kişi öldürdü.
Bak bırak ne buldum.
Lan öyle. Team Burcu beni vurdu bu arada. Kral şeyi var kanka adamda.
Bak bak bırak.
Bomba mı atıyor? Ha drone. Bir sürü bomba mı? Ha bomba atıyorsun, gördüm. Bak drone burada.
Ee, <laughs> öldü biri.
Herç el bombası.
<laughs>
Kanka bu adam vuramıyoruz ha. elli kill var adamın. Çok ölümsüzce oynuyor.
Ay elli üç kill. Aramızda iki kişi hep. Oha biri de çatıya çıkmış senin gibi.
Ben ben nereye çıktım ya?
Kanka adamla iki fark var. İki kişi hemen vurursam var ya çok iyi olur.
Kaç kaç şu an?
Bir kişi kaldı aramızda. Birincilik alacağım.
Bak.
Takımım seksen bir, onlar seksen yedi ya. Altı fark.